Benim adım Lily Madwhip ve bir terapiste ihtiyacım yok.
Roger'ın Tanrı'nın yanında olduğunu mu düşünüyorsun Lily?
Bu benim terapistim. Adı Bayan Christie. Annemin yaşında ama daha az makyaj yapıyor. Çünkü muhtemelen bir çocuğu olmadığı için. Bayan Christie boynuna ucunda haç olan ince bir zincir takıyor. Ayrıca çok fazla düğmeli ve bu düğmeler için yeterli deliği olmayan bir ceket giyiyor. Tüm bu ekstra düğmelerin ne işe yaradığını merak ediyorum. Hep aynı ceketi giyiyor. Sadece bir tane mi var? Yoksa hepsi aynı gibi görünen çok sayıda ceketi mi var? Bunun cevabını asla bilemeyeceğim. Roger öldüğünden beri haftada iki kez bu odada Bayan Christie ile konuşmak zorundayım. Duvarlarda çocuk psikolojisini anlatan kitaplarla dolu raflar ve diğer çocukların yaptığı resimler vardı. Sanırım annem ve babam Roger'ın ölümünü uygun şekilde ele alamadığımı düşündüler. Babam artık ikimizle pek konuşmuyor. Annem Paşar'la bekleme alanında oturuyor. Bayan Christie ile konuşurken Paşar'ı yanımda getirmeme izin verilmiyor. Ama diğer çocuklar bir şeyler getirebiliyordu. Siyah saçlı bir kız var. Patisine bastırdığı zaman kıkırdayan bir oyuncak ayıyla geliyor. Hatta bir çocuk yanıp sönen ışıkları olan oyuncak bir itfaiye arabasıyla bile geliyor. Yanıp sönen ışıklar ani nöbetlere neden olabilir. Bayan Christie'nin Paşar'ı sevdiğini sanmıyorum. Omuz silktim. Elbette Roger cennette. Roger cennette değil. Cehennemde de değil. Roger alevler kayalardan fışkırırken dirgenler taşıyan kırmızı iblislerle dolu bir yeraltı mağarasında da değil. Ya da elinde bir arpla bulutun üstünde oturmuyor. Sanırım biri ona arp verseydi çok sinirlenirdi. Muhtemelen üzerlerine fırlatır ve onlara "Göt suratlı" derdi. Roger kasabanın diğer tarafında Kutsal Meşe Mezarlığı denen yerde. Anne ve babasının arkadaki bir söğüt ağacının ve ürpertici taş bir mezarın parasını ödediği yerde. Üstünde gerçek bir meleğe benzemeyen melek heykeli var. Mezarına koyabilecekleri küçük, cilalı bir taş var ve üzerinde büyük harflerle Roger T. Madwhip ve altında el yazısıyla "Sevgili oğul" yazıyor. İşte Roger oradaydı. Orada, tabutunun içinde. Ona giymesi gerektiğini söyleseydin, muhtemelen yüzünü ekşiteceği bir takım elbise içinde. Beyaz dolgulu bir tabutta. Karanlıkta yatarken altı fit yer altında, tabutun üstünde kir ve solucanlar var. Paşar, Roger'ın Araf'ta olduğunu söylüyor. Ki bu da seninle ne yapacaklarına karar verene kadar ruhunun bedeninde kalması anlamına geliyor.
Çoğu insanda iki yüzden fazla kemik olduğunu biliyor muydunuz? Bir tane kemik kırıldığında vücut zamanla onu nasıl iyileştireceğini bilir. Ama ölürseniz sonsuza kadar kırık kalırlar. Roger bir sürü kırık kemikle öldü. Bazıları da birden fazla kez kırıldı. Maskeli, levyeli bir düzine adam ona bir saat boyunca vurmuş gibi. Şimdi tabutuna nefret ettiği takım elbiseyle ve asla iyileşmeyecek bir sürü kırık kemikle sıkışıp kaldı. Nereye gideceğine karar verdiklerinde deniz anası gibi yüzerek dışarı çıkıp çıkamayacağını merak ediyorum. Roger'ın boş bir poşet gibi havada süzülme düşüncesi beni güldürüyor. Bayan Christie bunu not etti. Otoparka bakan pencerenin yanında duruyordum. Bugün dışarısı soğuk ve ıslak. Bayan Christie'nin çalıştığı binanın kaldırımında ofisinden görebildiğim kaygan bir nokta var. Bir kadın ve oğlu arabalarından içeri giriyorlar. Oğlan muhtemelen benden birkaç yaş küçük ve kahverengi kadife pantolon giyiyor. Kaygan yere basarak düşecek. Pantolonu ıslanacak ve sonunda ağlayacak. Ama bu konuda yapabileceğim bir şey yok. Bu yüzden bakışlarımı kaçırdım. Kargaşayı bir dakika sonra dışarıdan duydum. Roger'ı gömdüğümüzde yağmur yağmıyordu. Cenaze olduğunda her zaman yağmur yağacağını sanıyordum. Yağmur yağdığını hayal bile etmiştim. Ama yağan şey cam parçalarıydı. Roger'ın arkadaşları Skeeter ve Dustin takım elbiseleri içinde oradaydılar. Saçları taranmıştı ve cam parçaları derilerini kestiği için ağlıyorlardı. Her yerde kan vardı. Annem her cenazede yağmur yağarsa asla yağmurun durmayacağını söylemişti. Görünüşe göre bir sürü cenaze töreni var,
Onu özlüyor musun?
diye sordu Bayan Christie. Evet dedim. Roger, Charizard'ımı ölmeden önce sakladı ve şimdi nerede olduğunu bilmiyorum. George amcam beş yaşıma girdiğimde doğum günümde bana vermişti. Çünkü kuzenim Susie'nin eski koleksiyonundan atılmıştı ve eğer onu alırsam bir gün üniversite parasını ödemek için satabileceğimi söyledi. Susie, Roger'dan bir yaş küçüktü. Bir yaz günü aile toplantısı sırasında tekne kazasında öldü. İnsanlar tekne kazası duyduklarında bir teknede olduğunuzu düşünürler. Başka bir tekneyle çarpıştığınızı ve suya düştüğünüzü. Ama Susie sudaydı ve tekne onu ezip geçti. Bu sebeple daha çok bir teknenin karıştığı yüzme kazasıydı. Bu olduğunda oradaydım. Ama bu tamamen farklı bir hikaye. O zamandan beri suya girmeyi sevmiyorum. Tekneler olduğu sürece de sevmeyeceğim. Ve köpek balıkları. Ve piranalar.
Hiç ağlamak istedin mi?
Diye sordu. Saçını boyuyordu. Kimsenin bilmediğini sanıyordu ama ben biliyorum. Sanırım gerçekten aklını kaçırmasını isteseydim, Paşar'a bunu nerede yaptırdığını ve kuaförünün ismini sorabilirdim. Belki o zaman insanlar bana uyduruyormuşum gibi davranmayı bırakırdı. Ya da belki beynimi çıkarıp incelemek isteyeceklerdi. Roger olaylar olmadan önce gerçekten gördüğümü düşünürlerse bunu yapacaklarını söylemişti. Ama Roger artık öldü. Beynimi kesmelerini istemiyorum. Bu yüzden Bayan Christie'ye saç renginin sahte olduğunu bildiğimi söylemeyeceğim. Ağladım. Ama sadece insanlar benden beklediği için. Özellikle cenazede. Sadece okula geri dönmek ve arkadaşlarımı görmek istiyorum. Okulda hiç arkadaşım yok. Rachel adında bir arkadaşım vardı. Ama onu köpeği Rafi'nin nöbet geçirip öleceği konusunda uyardım. Ve arkadaşım olmayı bıraktı. Diğer çocuklar tuhaf olduğumu düşünüyor. Jeffrey Baker bana deli Lily diyor. Sorun değil. Çünkü Paşar ergenliğin Jeffrey'e nazik davranmayacağını söylemişti. Gerçekten kaba olmak isteseydim herkese onun bazen yatağını ıslattığını söyleyebilirdim. Ama Paşar bana kaba olmamamı söyledi. Kötü olmak seni Araf'a götürür. Bayan Christie defterine benim hakkımda bir şeyler yazıyordu. Sanırım işbirliği yapmadığımı ve duygularımı bastırdığımı düşünüyor. İşbirliği yapmaya çalışıyorum ama yetişkinler gerçeği duymak istemiyorlar. Doğru olduğunu düşündükleri şeyleri söylediğimi duymak istiyorlar. Eğer başka bir şey söylersen bunun yanlış olduğunu düşünürler ve sonra her şeye yeniden başlaman gerekir. Bayan Christie.
Lütfen. Bana Christie de.
Bayan Christie, bir sonraki seansa Paşar'ı getirebilir miyim? Lütfen, diye sordum. Bana yetişkinlerin cevabı bildiğinizi ve cevap vermek zorunda kalmadan onları anlayacağınızı umdukları yüz ifadesini takındı.
Bence Paşar bekleme odasında kalmalı.
Neden?
Çünkü senden haber almak istiyorum. Paşar'dan değil.
Gerçekten benden haber almak istemezdi. Çünkü neden aniden onu Ikea'dan gelen yeşil halı ve sarı mobilyalarla dekore edilmiş bir odanın zemininde hareketsiz yatarken gördüğümü konuşmak istiyorum. Yüzü mor ve dili dışarı çıkmış ve bir kez müzede gördüğüm bir kurbağa gibi şişmiş. Kurbağa ölmüştü. Ona başının dönüp dönmediğini veya sersemlemiş olup olmadığını ve öğle yemeğinde yeterince yemek yiyip yemediğini sormak istiyorum. Ikea'nın bir kısaltma olup olmadığını merak ediyorum. Ona hastanede verecekleri bilekliğin üzerinde gördüğüm ölüm saati kısaltması gibi. Senin şizofren olduğunu düşünüyor göt suratlı.
Roger kafamın içinde konuştu. Bebeğinin seninle konuştuğunu sanıyor. Susmuştum. Paşar olmadan kendimi güvende hissetmiyordum. Olayları olmadan önce gördüğümde Paşar bunları bana açıklayabilirdi. Neden beni seçtiğini bilmiyorum. Belki de tüm dünyada oyuncak bebeğine Paşar adını veren tek kişi ben olduğum içindir. Belki de olayları olmadan önce görebileceğimi biliyordu ve bana eşlik etmeye geldi. Ve çılgın bir tesadüfle bebeğe onunla aynı adı verdim. Tek bildiğim onun bir melek olduğu ve korkmamam gerektiğini söylediği. Bu beni her zaman daha iyi hissettiriyor. Seansımın nihayet bittiğinde Bayan Christie, annemin ve Paşar'ın diğer ebeveynler ve çocuklarıyla birlikte oturduğu bekleme odasına kadar bana eşlik etti. Annem dışarıdaki kaygan yere basıp düşen çocuğun annesiyle konuşuyordu. Gözleri yaşlı ve burnundan sümükleri akan çocuk annesinin yanında oturuyordu. Bayan Christie annemi bir kenara çekti ve fısıldıyla konuşmaya başladılar. Ben de Paşar'ı bir kenara bırakıp onları dinlemeye başladım. Bayan Christie'nin anneme duygusal baskıdan bahsettiğini ve annemin Bayan Christie'ye ilaç tedavisi hakkında sorular sorduğunu biliyordum. Annem ilaçla tedavileri sever. Paşar'a hastanede Bayan Christie'nin ölüm saatini bildiğimi söyledim. Onu uyarmak istiyorum ama ne hakkında uyaracağımı bilmiyorum. Kötü bir düşüş mü? Kalp krizi mi? Yeterince sağlıklı görünüyor. Keşke olayları gerçekleşmeden önce gördüğümde ayrıntılı bir şekilde görebilsem. Ama bu önemli mi? Kimse beni dinlemiyor. Annem etrafımda her zaman olan kötü şeyleri açıklamak için bir şeyler uydurmamamı istiyor. Babam zaten lanetlendiğimi ve bunların olmasına neden olduğumu düşünüyor. Artık ayrı yataklarda uyuyorlar. Babam garajda Roger'ın davul setini çalarak ve içerek zaman geçiriyor. Merak ediyorum. Bayan Christie Roger gibi Araf'a mı gidecek? Bayan Christie bana döndü ve sahte gülümsemesini gösterdi.
Önümüzdeki salı görüşürüz. Tamam mı Lily?
Başımı üzgün bir şekilde salladım. Ona aynı şekilde gülümseyerek tamam dedim. Belki lanetliyim. Ama terapiste ihtiyacım yok.